Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle yeniden sizlerin karşısındayım dostlar. Yeniden Tesla fabrikasına atlıyoruz demeyi çok isterdim. Ama bu kanka bugün lobideyiz. Hesap tanıtım videosu çekeceğiz. Yanımızda Eren ve Nebican var. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, dostlar yaz, yorumlarda yazanlar olmuş, gördüm.
Hoş bulduk.
Abi hesabını tanıtır mısın? Hesap tanıt diyenler olmuş. Onlar için kanka şöyle e, kısa bir hesap tanıtım videosu çekeceğim. Ama nasıl çekeceğim, ne göstereceğim inanın hiç bilmiyorum. Şöyle kanka kıyafetlerimizden başlayalım. Hesabımızda toplamda kanka on iki tane destansı var.
otuz bir.
Ee, tamam dur kardeşim. otuz bir tane destansı yok, on iki tane destansı var hesabımızda toplamda. Şöyle kıyafetleri gösterelim dostlar. Royal Pass dışında bu var kanka. bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane abi işte niye sayıyorsun?
beş tane aynen. Royal Pass dışında beş tane destansı var dostlar. Ritimlerin Efendisi seti var. Bu sanırım zamanında premium sandığa gelmişti.
Kış kraliçesi.
Yanlış hatırlamıyorsam. Kış Kraliçesi seti var. Küllerin Efendisi Küllerin Efendisi seti var.
Külhan değil miydi? Aynen.
Böyle bir setimiz bu da. Haz bu büyüklükte sanırım. Ee, bunun harika bir emojisi var. Bu Hazine Kraliçesi seti. Böyle bir set.
Yap bakayım bir emoji abi.
Yaptık yaptık şu an. Aa, nasıl?
Diyor yani YouTube'un kralı olma taht, tahtı şeysi işte.
Həbədə hübədə, həbədə hübədə, həbədə hübədə bə.
Aynen aynen kardeşim. Bir gün böyle oturacağız zirveye. Böyle geliyoruz demek oluyor bu kardeşim bu arada.
Otur abi zirveye otur ama dikkat et.
<laughs> Yok, biz yaşa başa taşa oturmayız kardeşim. Bizim oturduğumuz tek yer zirvedir. Hesabımıza dostlar ee, kaç sezon Royal Pass açılmış? Şöyle şuradan seri bir bakalım. Ee, on altıncı, on yedinci, on sekizinci sezonlarda Royal Pass'i açık.
Hadi zor.
Full Elite Pass olarak açılmış. Bir de bu sezon e, M bir, M bir yani. Bu sezonda Elite Pass açık.
T.
on dokuzuncu sezon alınmamış. Dostlar şöyle gösterelim. Aşağıya doğru inelim. Ee, efsanevi öge olarak birçok birçok kıyafet var. Efsuncu seti var. Bu peri seti var kanka. Bu unicorn seti var. Bunu çok çok seviyorum. Sonra dokuzuncu sezon setleri var. Böyle iki tane. Bunu da çok seviyorum. Arada bununla da oynamayı seviyorum. Havalı rengeyi seti. Gölge asker seti.
Havli.
Kırmızı lotus seti. Tatlı ikram seti. Yani bu, bu kıyafet çok kaba yani. Mesela ben bunu giyip de oyun oynayamam. Genelde biz dostlar rank kastığımız için e, bu kıyafetler pek hoş değil. Ama bu bir tık güzel. Bunu da çok sevmiyorum. Böyle setleri hızlı hızlı göstereyim hemen.
Yani
Şunlar var.
çok set var. Çok.
Çok çok fazla var dostlar. Bu Bunu da şanslı fare setinde genelde Eren seviyor. Bu yüklükleri zaten ben dostlar ekibime göre ayarladım. Kim ne giymek istiyorsa ona göre buradan pat diye giyiyor. Şöyle kanka başlıklara gelecek olursak kasklara, serice kasklara geçelim kanka. Ee, burada böyle bir güçlü derebeyi başlığı var. Tekno başlık var. Kırmızı lotus var kanka. Rüya kahramanı başlığı. Bunlar Royal Pass başlıkları zaten. Bir de Royal Pass dışında aslan zırhı başlığı var bu şekilde. Şapkalara bakacak olursak başlıklara. Bu zırhlı tazı kafatası, kafası. Bu hazine kraliçesinin e, kanka, bu Külhan Bey'in, bu da ölüm makinesi başlığı. Böyle kanka başlıklarda da şöyle bayağı infazcı kız seti falan bayağı böyle başlık var.
Ama
Gözlüklerde kanka fazla bir şey yok. Maskelerde destansı olarak bu var. Esrarengiz katil maskesi. Şu benim çok hoşuma gidiyor. Bir de bu. Lanetli maske. Sırt çantalarına da bakacak olacak. Ee, bakacak olacak olursak.
bakıcı olacak.
He. Tamam. Sırt çantalarına da bakalım dostlar. Şöyle serice kanka. Bu çantayı çok seviyorum. Kara büyücü sırt çantası. Bu kanka e, şeyle gelen dörtlü bir karakter gelmişti zamanında. Külhan Bey'i e, evet dörtlü karakter gelmişti.
Dörtlü karakter.
Dört ayrı karakter gelmişti.
Dörtlü set.
Hayır, dört ayrı karakter gelmişti. Hazine Kraliçesi, Külhan Bey'i, Kara Büyücü seti, böyle bir tane daha vardı. Unuttum adını. Böyle dört ayrı karakter gelmişti. Onların çarkından kalan şeyler bunlar. Dö- dört ayrı karakter diye gelmişlerdi.
Vay.
Aynen, bu çantayı ben çok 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 seviyorum. Çantalarda bir tane destansımız var. Kelebek kanatları sırt çantası diye. Kanka kırmızı lotus sırt çantası var. Yani çantalarda fazla bir şey yok kanka. Ee, pantolonlar zaten buraları çok göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama şöyle serice gösterebilirim. Şöyle bir tane terliğimiz var. Ee, Eren'in boku diye adlandırdığımız.
Ya bu hesabın en kötü yanı.
<laughs>
Ben şöyle diyeyim. Hesap eski sezon değil.
Aynen dostlar, hesap eski sezon değil.
Yani hesap
Şöyle silahlara serice bakalım. A K M'de dört tane skinimiz var. Bu var kanka. Asi General. Adaletin Elçisi. Ben genelde bunu kullanıyorum. M on altı A dörtte kanka totalde dört tane var. Bir tanesi yükseltilebilir. Diğerleri de kanka Çöl Fatihi, Fındık Kıran sanırım. Premium'a mı gelmişti? Klasiğe bir şeye gelmişti. Tam hatırlamıyorum ama.
yok, klasik klasik.
Bu oradan kalma. Bu da zaten aynen.
Klasiği bir de M on altısı vardı onun, çok güzel.
Bu da zaten ee, şey on yedinci sezonun dostlar. Ama ben genelde bunu kullanıyorum. Bir seviye bu.
Scar'da kanka orada Külhan Bey var. Bu Külhan Bey Scar'li, Kum Fırtınası, Yırtıcı Ejderha, Metal Orman, bir de bu sezon gelen Gel Git Tanrısı. M dört yüz on altıda da dostlar, e, gene burada da dört tane skinimiz var. Bu Neon Lord var kanka. Gölge Asker var. Bir de Çöl Kamuflajı M dört yüz on altı var. Kanka bu otuz bir seviye. Buz Diyarı yedi seviye. Neon Lord M dört yüz on altımız var. Göstermiş olduğum gibi bunlar da kanka zaten yükseltilebilir değil. Groza'mızda tek bir tane var, yükseltilebilir iki seviye. A U G'da üç tane var kanka. M yedi yüz altmış ikide bir tane var. Bunlar da burada bakıyoruz, başka yok. Kurumalı keskin nişancılarda Kar doksan sekizde dört tane var. Ejderha, Ejderha gazabı.
Bil, bilin bakalım bu dört tane kar doksan sekizin.
Hı.
İkisi klasik sandık mı?
Bunları harbiden ben bilmiyorum.
Oğlum ne kadar kötü konuştun.
Ama bu, bu ejderha gazabı Kar doksan sekiz klasik sandık. Bu toprak, çorak topraklar bilmiyorum bunu ben bu arada. Otomatik keskin nişancılarda kanka Metal Orman S K S var.
Diyamar be.
Bu bir level. V S S'de iki tane var. Mini on dörtte bir tane skinimiz var. üç level. M K'da bir şey yok kanka. Q B U'da üç tane var. Kadim Gözyaşları, Uzay Teknolojisi ve Şampiyon Aslan olmak üzere burada da üç tane var.
Maşallah.
Hafif makinalarda kanka Uzi'de dört tane desenimiz var. Ben genellikle bu ben bu emojili olana aşığım, genelde bunu kullanıyorum.
Uzi'de çok güzel desen var ya.
U M P'de üç tane var. Bu kendiliğinden yedi seviye U M P. Vektör'de kanka iki tane var. Thompson'da bir tane, Bizon'da bir tane var. M P beş K ile P doksanda zaten bir şey yok. Pompalılarda aynen.
Gelmedi zaten.
Pompalılarda S on iki K'da bu var. Bir de bu S altı yüz seksen altıda bir tane var.
Baston şeker.
Şöyle seri seri göstereyim ben dostlar, sıkılmayın. Burada bu var.
Ne var?
Tabancalarda
Oo, Deagle'a gel. Ne kadar güzelmiş.
tabancalarda kanka şöyle bir palamız var. Ne bu palanın adı? Kırmızı lotus pala, buz kılıcı pala, kutup kılıcı pala. Bu kırmızı lotus pala bu arada üf yani.
Kek ya.
Levye'de genellikle bunu kullanıyorum. Adaletin elçisi. Yargı dağıttığımız için kanka bir tık adalet dağıtıyoruz. Arabiklere böyle levyelemek, tavalamak falan güzel, hoşumuza gittiği için bunu kullanıyorum genellikle. Tavalara bakacak olursak kanka şöyle seri seri göstereyim.
Arabikleri de
Tava bir tık fazla. Onun için şöyle hızlı hızlı geçelim. Godzilla'nın tavası var kanka.
Godzilla tava diye bir şey mi gelmiş oyuna?
Bu, bu pembe tüy tava da bu arada bu malzeme sandığından yeni çıktı. Orak'ta zaten bir tane var. Bu da on yedinci sezonun. Şöyle kanka serice atölyeden laboratuvara girelim buradan. Bendeki yükseltilebilirlere seri bakalım. M on altı A dördümüz var kanka. Gördüğünüz gibi bir seviye.
M yedi yüz altmış iki var. Ölüm duyurusuna kadar açık. dört level. Ee, Gır-, Gecenin şarkısı Groza var. iki level. Öldüren nameler M yirmi dört var. iki level. Mini on dört var. üç level. M iki yüz kırk dokuz var. iki level. S K S var. bir level. Buz M dört var. Max seviye yedi level. Dostlar sizlere başka ne gösterebilirim pek bilmiyorum. Dediğim gibi daha önce hiç hesap tanıtım videosu çekmedim ama şöyle kanka serice şuradan, e, uçak desenlerini gösterebilirim. Uçakları şöyle gösterecek olursak kanka on ikinci sezonun, on altıncı sezonun, on yedi ve on sekizinci sezonun uçak kaplamaları var kanka. Bunun dışında geometrik kaplama ve katliam kanatları kaplaması var. Ben genellikle bunu kullanıyorum kanka. Paraşütlere bakacak olursak da paraşüt bir tık fazla var kanka. Ee, rüya kahramanı var. Serbest dalış var. Dördüncü sezonum var kanka. Şöyle seri seri göstereyim paraşütleri. Yani burada böyle gerekli gereksiz bir sürü paraşüt var. Şöyle göstereyim. Yani hepsini gösteremesem de. Evet dostlar, demiş olduğum gibi ben sadece rüya kahramanı paraşütünü kullanmayı tercih ediyorum. Şuralarda bomba desenlerinde bunlar var. Ben genelde bunu kullanıyorum. Ee, sis de böyle on altıncı sezonun sisi var. Bu kırmızı yarışçı şövalye sis bombası hatırladığım kadarıyla klasik sandığa gelmiş diye biliyorum ama tam emin değilim. Molotov'ta yok, Flash'ta yok kanka. Siste ve bombada da bunlar var. Başka sizlere ne gösterebilirim? Şöyle kanka serice emojileri gösterelim. Böyle kullandığımız emojiler kanka. Şu bu ritmik, bu üzerimdeki setin dansı kanka. Bu sanırım bu setin dansı olması gerekiyor. Kış Kraliçesi'nin dansı bu diyebiliyorum. Bu dostlar şu Külhan Küllerin Efendisi'nin olması gerekiyor bunun da.
Bugi bugi.
Ee, ondan sonra şu Godzilla zaten kanka, bu yeni gelen Godzilla setinin emojisi. Şu var. Şöyle bir emojimiz var. Sanırım bu Royal Pass emojisi olması lazım. Şurada şöyle bir emojimiz var kanka. Böyle sürüm attığımız bir emojimiz var. Şöyle bir emojimiz var. Emoji olarak fazla bir şey yok. Ben zaten çok emoji kullanan bir insan da değilim. Öyle bir arada sırada bir Arap öldürdüğümüzde kanka şöyle biz oturup izlemeyi daha çok sevdiğimiz için bu olsa bana yine yetiyor. Bir de şu Boogie Woogie var. Boogie Woogie. Hele sürüm atıyoruz. Ee, başka gösterebileceğim sizlere ne kaldı? Hesapta bu Prime, e, özelliği açık kanka. Günlük buradan bana beş U C veriyor. P U B G Mobile sağ olsun. Ee, ünvanlara bakacak olursak nereden göstereyim size onları? Ünvanlarda kanka koleksiyoncu üstün başarı, beğeni meraklısı, on sekizinci sezon Fatih var. Buralarda zaten çerçevelerde Çok bir şey yok sanırım. Çerçevelerde de bayağı bir şeyler varmış da o kadar çok yok. Şu da yeni gelen Poseidon'un çerçevesi olacak. Gelirse e, çıkartır mıyız çıkartmaz mıyız bilmiyoruz ama bakacağız. Dostlar umarım anlatabildim sizlere. Dediğim gibi hani daha önce hesap tanıtım videosu çekmedim. Neleri gösterebilirim, neleri göstermeliydim, neleri göstersem daha iyi olurdu hiçbir fikrim yok. Ama ben genel olarak size her şeyi gösterdim. Umarım kanka izlerken keyif alırsınız. Ee, yani bu kadar o kadar üst düzey bir hesap değil ama e, daha önceki hesabımız bundan bir tık iki tık daha kötüydü kanka. Emek ettik, çabaladık, azim ettik. O hesabımızı bir yere getirmiştik. Sonra kanka daha da çabaladık. Ee, daha da büyüttük hesabımızı. Şimdi durmayacağız kanka. Sizlerin de desteğiyle birlikte daha da daha büyük çabalar gösterip bir tık daha iyisine çıkmaya çalışacağız. Yani bu yola girdiysek kanka pes etmeyeceğim. Sizlerin desteğine gerçekten çok ama çok ihtiyacım var kanka. Ee, sadece destek beklediğim nokta kanka, eğer video hoşuna gittiyse ufandan bir beğeni, kanalıma abone değilsen abone olup kanka bir de o bildirim zilini tüm olarak açarak bana destek olabilirsin. Ee, hepinizi çok ama çok seviyorum dostlar.
Abone olmayı unutmayın abi.
Ne?
Abone olmayı unutmayın abi.
Hepinizi çok ama çok seviyorum dostlar. Bir sonraki P U B G Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada dostlar çekmemi istediğiniz bir içerik olursa, abi şunu çekersen daha iyi olur dediğiniz içerik olursa aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, tekrardan e, hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.